Merhaba arkadaşlar. Bu çalışmamda sizlere vakıflar taşınmaz mallarının nasıl kiraya verildiği, bu kiralama sürecinin nasıl başlayıp nerede tamamlandığını genel hatlarıyla anlatmak istiyorum. Bu konuya geçmeden önce vakıf taşınmaz malları denince aklımıza ne gelmesi gerekir sorusunun yanıtını verelim. Vakıf taşınmaz malları denince öncelikle Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün bizzat kendi adına kayıtlı taşınmaz mallarını hatırlamalıyız. Ayrıca Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kendi adına kayıtlı olmayıp mazbut vakıflar adına kayıtlı olan, yani vakıfların yönetiminin, temsilinin, sorumluluğunun Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait olduğu mazbut vakıfların adlarına kayıtlı taşınmaz malları da hatırlamamız gerekir. O halde şu genel tanımı yapabiliriz. Vakıf taşınmaz malları dediğimizde aklımıza Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün kendi taşınmaz malları ile mazbut vakıfların taşınmaz malları gelmelidir. Buradan hareketle konuyu anlatmaya başlayabiliriz. Vakıflar adına kayıtlı taşınmaz malların kiraya verilmesiyle ilgili temel dayanak Vakıflar Kanunu ve Vakıflar Kanunu'na dayalı olarak hazırlanmış olan diğer mevzuat konularıdır. Mesela özellikle vakıf taşınmazlarının tip genel şartnamesi, vakıf taşınmazlarının tip kira sözleşmesi veya vakıf taşınmaz mallarının kiraya verilmesinin usul ve esasları gibi temel mevzuat dayanakları kiralamada ölçü olarak alınır. Onlara dayalı olarak süreç işletilir. Vakıf taşınmaz mallarının kiraya verilmesiyle ilgili son uygulamalara özellikle temel dayanak oluşturan bir genelge var. Vakıflar Genel Müdürlüğü'nün ona yedi iki bin on dört tarih üç nolu genelgesi. Bu genelge yirmi beş maddeden oluşmakta ve vakıf taşınmaz mallarının kiraya verilmesinin usul ve esaslarını ayrıntılı olarak madde madde tanımlamaktadır. Kiralama ilişkileri de bu maddelerde sıralanmış hükümlere göre yapılmaktadır. Vakıf taşınmaz mallarının kiraya verilmesinin temel biçimini belirleyen yasa iki bin sekiz yüz seksen altı sayılı Devlet İhale Kanunu'dur. Devlet İhale Kanunu'nun ilgili maddelerine göre vakıf taşınmaz malları açık teklif, kapalı teklif, pazarlık usulü gibi farklı ihale yöntemleriyle ihale yoluyla kiraya verilir. Vakıf taşınmaz mallarının içerisinde bazıları özellikle pazarlık usulüyle kiraya verilmeye uygundur. Şimdi biraz sonra sıralayacağım bu taşınmaz malların dışında kalan diğer tüm kiralamalar normal ihale usulüyle yapılır.
Pazarlık usulüyle yapılabilecek olan kiralamalar şunlardır. Bir yıldan daha kısa süreli kiralamalar, vakıf taşınmaz mallarının, özellikle kültür varlıklarının onarımı, restorasyonu amacıyla yapılmış olan kiralamalar, reklam filmi çekimi, reklam panolarının asılması, baz istasyonlarının kurulması için yapılan kiralamalar, İmar adası içinde olup çıkışsız olan, çıkışı olmayan küçük parseller, apartman önlerindeki vakıflara ait tek başına kullanımı mümkün olmayan küçük parçaların kiralanması gibi taşınmaz malların yanı sıra çay ocağı, lokal, otopark gibi ticari amaçlı kiralamalar pazarlık usulüyle kiralama olarak yapılabilir. Bunların dışında kalan diğer kiralamalar Devlet İhale Kanunu'nun ilgili maddelerine göre ihaleye çıkarılarak kiraya verilir. Ben şimdi sizlere bu ihaleye çıkma, ihale ile kiralama sürecini aşama aşama mümkün olduğunca özetleyerek aktarmak istiyorum. Birinci aşamada bölge müdürlüğünde kurulacak olan bir komisyonla kiraya çıkacak olan taşınmaz malların listesi hazırlanır. Listesi hazırlanmakla birlikte o taşınmaz malların tahmini kira bedelleri hesaplanır, tespit edilir. Bunun için komisyon gerekli araştırmaları yaparak emsal kira bedellerini de dikkate almak koşuluyla günün koşullarını, taşınmaz malın özelliklerini, imar durumunu, durumunu, kullanım biçimlerini, bunların tümünü dikkate alarak bir tahmini kira bedeli verirler. Belirlenen tahmini kira bedelinin yanı sıra yine tespit edilmiş olan, kiraya çıkacak olan taşınmaz malların listesi genel müdürlüğün onayına sunulur. İta amiri olarak genel müdürü, müdür eğer bu kira listesini onaylarsa kurum, diğer bir deyimle idare, kira yapılması istenilen, kiraya verilmesi istenilen taşınmaz malların listesini yayınlar. Bu süreçten itibaren artık taşınmaz malların kiraya verilmesi, ihale yöntemiyle kiraya verilmesi süreci başlamış olur. Ardından yine bir komisyon oluşturulur. İhale komisyonu. Bir avukat, muhasebe servisinden bir personel ve emlak servisinden bir personel olmak üzere içlerinden birisi de başkan olmak koşuluyla bir ihale komisyonu oluşturulur. İhale komisyonu ihaleye girmek isteyen, teklifi olan tekliflerin sahiplerinin taleplerini değerlendirir. Ardından ihale bir biçimde kimlere yapılacağı konusunda ihale komisyonları kararlarını verdikten sonra İhaleye katılmış olan, katılmak isteyen insanlardan geçici teminatlar alınır. Geçici teminatlar bir yıllık süreyle kiralanmış olan taşınmaz mallarda bir yıllık kira bedelinin yüzde üçüdür. Bir yılı aşan kiralama olaylarında toplam kira bedelinin yüzde üçü geçici teminat olarak alınır. Burada bu konuyu daha sonraki aşamasına geçmeyi, anlatmayı yapmadan bir noktanın belirtilmesinde yarar var. Kiralamalarla ilgili kararları özellikle bir yıldan üç yıla kadar olan kiralama olaylarında bölge müdürlüğü genel müdür adına karar verir. Bu yetki bölge müdürlüğünün yetkisindedir. Bir yıldan üç yıla kadar olan bu sürecin kararlarını bölge müdürü verir ama üç yıldan fazla olan ve yirmi yıla kadar uzanan kiralama konusunda karar yetkisi genel müdüre aittir. Yani yirmi yıla kadar olan kiralama olaylarında karar yetkisi Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne aittir. yirmi yıldan kırk dokuz yıllığına kadar uzanan kiralamalarda, böylesi uzun süreli kiralamalarda Vakıflar Genel Meclisi'nin onayı ile genel müdür kiralama yapma yetkisine sahiptir. Yani kiralamalarda yıl süre dikkate alınarak kimlerin yetkili olduğunu da bilmek, bir konuda bilgi sahibi olmak gerekir diye düşünmüştüm. Daha sonra sürecimize devam edecek olursak, ihale komisyonlarının kararıyla ihale edilmiş olan taşınmaz mallar, ihaleye girmiş ve ihaleyi kazanmış olan taraflara tebliğ edilir, duyurulur ve onlar gereklerini yerine getirdikleri koşulda süreç tamamlanmaya doğru gider. Bu aşamada özellikle kiralamaya talebi olan ve ihalede hak kazanan taraflar, kirala, kiracı olacak olan insan veya tüzel kişilikler burada bir teminat daha yatırır. Bu teminat yıllık kira bedelinin yüzde altısına kadar olan kesin teminat, güvence teminatı dediğimiz teminat yatırır. Bir yıla kadar olan kiralamalarda kesin teminat, güvence teminatı yüzde altıdır. Bir yıldan fazla olan kiralamalarda kesin teminat, güvence teminatı toplam kira bedelinin yüzde altısı kadardır. Durum böyle olunca Bu ihale kararlarıyla birlikte e, kiralanmış olan taşınmaz malların eğer ihaleye girmiş, hak kazanmış, kesin teminatı, güvence teminatını da yatırmış şahıslar söz konusu ise talep etmeleri halinde on beş gün içerisinde ihale komisyonu o taşınmaz malın kiralayan, kiracı olan şahsa devrini, kullanım imkanını sağlar. Şimdi burada kiralama sürecini genel hatlarıyla böyle anlattık. Kiralama süreci sonrası süreç nasıl işliyor ona bakmakta yarar var. Özellikle ihale komisyonları kesinleşmiş, onaylanmışsa ve kimlere kiraya verileceği de kesinleşmişse sözleşme aşamasına geçilir. Yani ihale ile kiralamayı hak kazanmış olan şahıslar ile Vakıflar Genel Müdürlüğü arasında noter onaylı sözleşme yapılır. Kira sözleşmesi yapılır. Bu vakıflar taşınmaz mallarının kiralanmasında noter onaylı sözleşme yapma zorunludur. Yani kurum ile şahısın kendi arasında yapacakları bir sözleşme noter tarafından onaylanmamışsa, onlar tarafından düzenlenmemişse geçerliliği söz konusu değil. Bu sözleşme de yapılıp kesinleştikten sonra taşınmaz malın, kiralanan taşınmaz malın kiracıya devri sağlanır. Peki kiracıya devri sağlanan bu taşınmaz malın bundan sonraki süreçte yıllık kira artış oranları neye göre yapılır? Yıllık kira artış oranı genel olarak kira kanunu ve kira uygulamasında olduğu gibi Türkiye İstatistik Kurumu'nun yıllık on iki ay ortalaması üretici fiyat endeksine göre belirlenir. Yani üfe'ye göre bu kiralama bedelindeki artış oranı belirlenir. Kira sözleşmesi yapılıp kiralama süreci de başladı. Bu kiralama sözleşmesinin, kira sözleşmesinin iptali mümkün müdür? Hangi koşullarda iptal edilir? Bir de bunlara bakmakta fayda var. Diyelim ki taşınmaz malı kiralayan insan orada bir restoran açacak veya bir işletme kuracak. Bu işletmeyi kurabilmesi için ilgili kurumlardan, belediyeden işletme izni alması gerekiyor. Eğer belli bir yasal süre içerisinde bu işletme iznini alamaz, o amaçla da o taşınmaz malı kullanamazsa sözleşmenin feshi idare tarafından yapılabilir. Bir diğer şey, diyelim sözleşmede taşınmaz malın alınmasındaki temel amaç, kullanım biçimleri şartları ile beraber belirtilmiş, sözleşme şartlarının dışında o taşınmaz malı kullanmaya dönük bir etkinlik, bir çalışma olursa idare, vakıflar yine sözleşmeyi tek taraflı feshedebilir.
Diğer bir şey, kesinlikle kiralayan şahıs idarenin izni onayı olmadan kiraladığı taşınmaz malın sözleşmesini bir başkasına devredemez. Bir kira veya işletme ortağı, kar ortağı alamaz. Bunların tümünü yapabilmesi için idarenin mutlaka onayı gerekir. İdarenin onaylamadığı, habersiz olduğu böylesi bir işlem gerçekleşirse Vakıflar İdaresi yine sözleşmeyi tek taraflı feshetme yetkisine sahiptir. Bir başka feshetme yetkisi de şudur. Eğer kiralayan yani kiracı iflas etmişse, artık o taşınmaz malı sözleşme şartları dahilinde kullanma imkanı kalmamışsa bu durumda da Vakıflar İdaresi sözleşmeyi feshetme yetkisine sahiptir. Bir diğer çarpıcı örnek de şu. Kiralayan yani kiracı ölmüş ise mirasçıları eğer o taşınmaz malı sözleşme şartları dahilinde kullanmaya devam etme talebinde bulunurlarsa, idare de bunu uygun görürse sözleşmeyi mirasçılarına devredebilir. Aynı koşullarda onlarla devam edebilir. Böyle bir talep yoksa ölüm olayıyla birlikte veya talebi idare uygun görmemişse sözleşmeyi feshetme yetkisi de hakkı da var. İdare bu sözleşmeyi feshederek işlemi sonlandırabilir. Bütün bu anlatımlardan anlamamız gereken şey şu: Vakıf taşınmaz mallarının kiralanması ile ilgili süreç, bildiğimiz yasal kanunlar ve yönetmelikler, genelgeler ölçeğinde yasal dayanaklarıyla birlikte düşünülmesi gereken bir süreç. Vakıf taşınmaz mallarının kiralanması öyle istenildiği zaman, istenildiği biçimde, herkesin dilediği şekilde kullanabileceği, uygulayabileceği bir biçim değil. Bu konuda çalışmalarımızın daha da detaylanıp ayrıntılı bir biçime dönüşmesi sizlerden gelecek olan sorulara, yorumlara bağlıdır. Diğer konularda olduğu gibi bu konunun da çok ayrıntılı olarak ele alınıp incelenebileceğini kesinlikle biliyorum, buna eminim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.